Bu hili biri kaybedeceğiz büyük ihtimal amına koyayım. Aptal orospu çocuğu kimler toplanmış yine amına kodumun hilcileri.
Bizim mageler vuruyor. Mallara baksana.
Lan vuruyorum zaten dün anasını sikmiş bizim mageler.
Manasını çektim.
Dün anasını sikmiş.
Adamın iki kere adamantı patladı ya.
Işınları başından sikmişler adamlar amına koyayım. Bizim mageler sadece orada PK atmış ya dün. Aptal orospu çocuklara toplana toplana kafalarını 3 partiye vura vura orospu etmişler amına koyayım ya okçuları. Aptallar hala da oraya koşuyor ya.
Sağa gidelim ya, burada artık ekmek çıkmadı. Mageler ortada götü kızardı bizim adamlar. Belan koru kesmişler ama.
Adam 3 tane aptal ortaya geçiyor. Nova atıyor taşın kenarına. Yani öyle bir yer orası.
Bizim şeyler ne abi? Bu klavye niye basmıyor? Sikeceğim şimdi ya. Ben sağ şeyde ya kapıdan çıkanlara vuruyordum, geliyorum.
Ölüyordu amına koyayım. Bir yandan öldü adam ya.
Öldü ya. Okçular gelmişler buraya.
Hı, aptallar tepeden indi amına.
Öldüm mü lan? Kör almasaymışım. Ya ölmedim. Mual çıkmış içeriden. <laughs> Amına koyayım, canavar görünce canavara vurdu diye mi öldü o?
Çektim bana.
Manasını ben de çektim. Ananı sikeyim ya. Gitmedi ya.
Aptal ölen bir orospu çocuğunu kaldırmak için öldüler ya bütün partide. Kes var oraya öldüren var oraya. Amına koyayım.
Vurun kanka amına koyayım. Nereye vurdunuz mageler? 45 mi atıyorsunuz amına koyayım?
Patladı.
Bilmiyorum ki, vurunca amına koyayım.
Tamam da patladı. Birine patladı da. Sanki mor bir vurdum kestiler. Mageler mi kesti acaba onu?
Magesine vurun.
Öldüler ki.
45 attılar amına koyayım. Mageler bizimkiler öldü ki amına koyayım ya.
Yok ölmedi ölmedi.
Niye o kadar geç vurdu? Onun novaları mı yoktu?
45 attılar herhalde yani.
Soldan vuruyorlar, dikkat et.
Gel gel bizimkiler vurdu oğlum adamlara.
Soldan amına koyayım vurdu.
Oğlum vatlar vurdu.
Adamlar nova vurdu amına koyayım.
Vatlar vurdu oğlum adamlar.
Vatlar vurdu da kimseyi düşürememiş ki oğlum. Adamlar sol kenardan bizimkinlere vuruyorlar amına. O ne oğlum, ölmedi ya.
Ne olmuş bu aptal orası çocuğunu partiye almamış lan.
Sağda boyacı var, ben manasını çektim.
Kes abi. Ya.
Ne yapıyor ki amına?
Çektim bana ya. Kes borcuyu kes.
O mana çekmek için duvara attı amına koyayım.
Adamlar parti yaratık kesiyor amına koyayım. O kadar profesyonel parti.
Kardeşim para demek ki para suyunu çekti mi, ne oldu amına koyayım? Mageler vurur ha, dikkat et. Yani siz enayi gibi amına koyayım.
Ne oldu amına ileri vurmuyorlar mıydı oğlum onlar?
Yani sokakta ne yapıyorsunuz amına? Yani adamlar yanınızda düşman var. Gerizekalı gibi adamların yanında geziyorsunuz ya.
Lan oğlum adamlar ileri ileri gider dedim abi. Salaklar buraya vurmuş.
Hadi siktir git amına. Adamı bir saatte buraya vurmaya çalışıyor amına. İleri gider dedim diyor.
Yani nasıl tek yedim amına koyayım ben yine ya.
Tam malsın yani.
Oğlum kaç? Yani anasını sikeyim adam 1300 vuruyor, 1300 vuruyor. Bir tanesi 2K vuruyor bana amına koyayım ya. Nasıl bir demek saçmalığı oğlum bu amına koyayım.
Onlar çünkü yan nova vurduruyor. Demeci tamamlatıyor oğlum adam.
Ya Nova vurduruyor ne amına koyayım ya. Anasının amındayım, bir değmemesi lazım amına koyayım.
Ha siktir git.
60 atıyorsa, 60 atıyorsa değmemesi lazım.
Sen gidiyorsun magelerin içinde durursan anasının amına bile değer oradan ya.
Ya buradayım, mageler buradaydı. Ben burada öldüm. Daha mageler şurada öldü.
Ya siktir git ya. Bir siktir git amına koyayım ya.
Şurada şurada öldü. Yani yan atıyorsa amına koyduğumun bir 70'e değmemesi lazım bana amına koyayım ya.
Bizim pres nasıl öldü amına koyayım?
Evet, tek yedim.
Kime vuruyor körledim amına. Tamam sakin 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 relax.
Kör oldum ama. Geliyorlar mı?
Geliyor, gelmeye çalışıyorlar.
Tamam. Gidip biraz oğlum gitme gitme bırak kule altına çekil ya. Ya ananızı sikeyim gidin kule altına amına koyayım. Git git öldünüz amına koyayım ha. Git git. Eskirin de at. Git git kule altına gidin amına koyayım. Oyundan çıkın tamam mı? Evet.
Ya konstant gerizekalı pres olmuş.
O
Mal mal oyun oynuyor şimdi ya.
aptal amına koyayım. Adama artık hiçbir yerde barınamıyor amına koyayım. Mikro mikro çektim amına koyayım.
Ben de çektim de. Sağdan şimdi atak kırma atacağım.
Hala attı oğlum ya.
Çık geride. Ne oldu? Atlayal atmamışlar adama.
O salak farkında değil miymiş amına koyayım?
O mavi ne yapıyor lan? Çıktı adam bana 72 vuruyor ya.
Makrosunu açık bırakmış. Görmemiş.
Bir var kes ya.
Z'ye koşuyor.
Sağda Miko var bak.
Ha tamam.
Göt herif var ben manasını çektim.
Ha Ayşe dedi lan.
Mana basamıyor ki amına koyayım. Öldü o ya mal. Yok daha full can amına koyayım. Varıyor kessene ya.
Peki.
Anasının nikahını des attı ya. Arkamızda kapışıyorlar ha bu arada.
Demonları keselim. Kalabalıklar ha.
Patrick'in manasını çektim.
Teksler atıyorlar bak. Gelirini kesen duvar duvar.
Ben onlardan bahsetmiyorum da neyse. Sağdaki 10 il var bak. Fazla ilerlemeyin çok kalabalık orası. Burada arada kalabiliriz.
Komut verdi amına koyayım.
Yani.
Geri tut komut. Geri geri geri.
Kör oldum amına koyayım. Ananı sikeyim harpi senin ya.
Çık geri biraz çık çık geri çık ya. Adam arkana doğru geldi vuruyor.
Mageler vurdu kafamıza amına.
Yani kanka niye bize vurdular amına koyayım bunlar Nova'yı ya? Bir de nereye attılar oğlum onlar Nova'yı? Mert'e değdi bana iki tanesi değdi.
Kafasına vurdu uzatamamışlar.
Sağdan bize geldi. Daha tepeden mage iniyor. Dikkat et. Oğlum tepeden mage iniyor.
Yine mi kalmışlar ya orada.
Kalmışlar değil amına koyayım.
Tetikçiyi kes lan. Öldü o. Gel geldi amına. Lord'un manasını çektim. Tetikçi neye götü kızarıp duruyor ya sürekli.
Nereye gidiyorlar?
Ne yaptı o mageler orada durdu amına koyayım. Keselim mi şu mageleri ya? Vuruluyor bak.
Bir keselim.
İndi aşağı. Korktular amına koyayım. İki terse indi ya iki tanesi. Adamlar içe indiydi. Çek diyor kanka çek. Sizin indiğiniz yerin anasını sikeyim diyor kanka. Ne oldu 80'im? Ha yok çarpmış adama.
Yaratığa çarptı gibi.
Yok lan adama 3800 vurmuşum amına koyayım. Yaratığa çarptı gibi geldi adama çarpmış. Yaratığa patladı değil mi o?
Hı hı.
Ama adama vurmuşum 3800.
Ne oldu amına koyayım ya?
Acaba bukta mı? Bukta mı gözüktü acaba? Adama vurmamış da olabilir amına koyayım 3800. Adamın ismi gözüküyor ama. Yaratığa daha fazla vurmuş.
Bu salak Z'ye gelen mal nerede amına koyayım?
Bilmiyorum.
Öldü bu mal. Hata yaptı. Kafanı sikeyim seni.
Niye geri çıktı lan? Ha şey ölmüş.
Mageler gelmiş bir daha.
Mob ölmüş.
Ne oluyor oğlum? 80 gezip sağımdan solumdan 80 geziyor.
Eşeğe bak ya.
Sağdakilere koş lan. Sağdakilere gel. Atak kırma mı attı ya?
Kes şunu ya.
Yürüme oraya fazla bak DB yiyeceksin şimdi.
Derim el pozuyu kes ya sağdan.
Adam her geldi. Ha, evet.
Ne oldu? Hatta bitmiş lan. Bu kadar okçu nereye koşuyor lan?
Kalabalık olunca değişik ya. O harita niye o kadar kalabalık oluyor ama? 5 dakika ara vererek başlar. Ya da parti attım sana ama gelin.
Kesiyorlar. Adamlar direkt farma koşmuş ya.
Adamı patlattım lan. Arkamdan biri sıkıyor ama.
Var şimdi senin götünü sikeceğim tamam mı?
Şey aldık mı ya kuruma? Kesti mi yine kurumayı?
Bilmiyorum ki.
Baruslar mı kesiyormuş? Hops var bak çekecek. Ne yapıyorsun abi?
Ne oldu lan?
Kes bunu amına.
Ne
Sen ne yapıyorsun ki içeri ileri geri yapıyorsun?
Adamı tutamadım.
Adamın amına koyayım ya. Z yapsa tutacak zaten. Adam mı var amına koyayım ya?
Gerizekalı gel. Salak varlığımı tutamadım.
Kes bunu amına. Sen ne yapıyorsun ki içeri ileri yapıyorsun abi? Baruslar mı kesiyormuş? Hops var bak çekecek. Ne yapıyorsun abi?
Ne oldu lan?
Kes bunu amına. Sen ne yapıyorsun ki içeri ileri geri yapıyorsun?
Adamı tutamadım.
Adamın amına koyayım ya. Z yapsa tutacak zaten. Adam mı var amına koyayım ya?
Gerizekalı gel. Salak varlıyor geliyor benim açımdan amına koyayım diye ya. Adam çapraz koşuyor.
Amına kodumun köpeği bayıldı amına koyayım. Nereye koşuyorsun dayı ya?
Bana kurmayı alıp alt F4 mü attı ya? Ne yaptı? Kim kesmiş?
Kim amına koyayım?
Asas geldi lan. Torment yedi amına.
Adamlara vuruyorum da.
Ben sikeceğim şimdi.
Sen dedim senin elini mi çekiyor ya?
Mal amına koyayım.
Teyze daha kolay ya. Burada toplanamıyoruz bu çocuklar en fazla ya.
Ya vurup vurup duruyorlar.
Orada amına koyayım kulenin altında duruyorlar, bekliyorlar.
Adamlar salıyor orada kesemiyoruz ki amına koyayım.
Kule altında duruyor.
Bana varın canı az geliyor amına. Diye bakıyorum.
Değil mi atıyor?
Lan.
Diye gelmediyse bekle kanka.
O zaman şu LK'nı keselim bir daha. Hemen şimdi gelirse. Orada Koveri kesiyorlar acaba. Alamadım ya. Eskilerim çok erken gitti. Mageler var lan orada. Ne yapıyorsun abi? Varırlar niye kapatıyorsun amına koyayım?
Bir tane onun var.
Asas şimdi patlayacak amına koyayım.
Keser.
Şeyim seyircem yok. Attım. SC olsa kesersin de. Kamerayı açmamışım ben.
Yanlış matruşka doğru.